Yani Gül benim içim böyle bir tuhaf oldu yani, nasıl bir...
Neden anne?
Ha böyle bir salona gidesim var, böyle bir gördüğüm Zeynep bir bakasım var, öyle bir görmek istiyorum.
Sen zahmet etme diye ben geldim.
Bu nasıl oldu ben anlamadım yani hiç.
Tamam. Gerçekten bunların artık hiçbir önemi yok. Gül.
Allah, bir gözüm İskender abi öldü diye ağlıyor. Bir gözüm gülüyor sen buradasın diye. Ben anlamadım. Benim yaşımda bir kadın bu kadar <laughs> duyguyu nasıl kaldırır?
Ben buradayım artık. Ailemizin, oğullarımın başındayım. Bunca yıldır tek bir ümidim olmadığı halde ben bekledim. Şimdi artık buradayım. Artık senin de desteğinle her sıkıntının üstesinden geliriz.
Emrin başım gözüm üstüne Zeynep'im.
Hı hı. Ben senin kahveni özledim Aynur'cum.
Ah kahve, ah. Ben de hiç akıl, mantık hiçbir şey kalmadı. Az şekerli. Şekerin ucuyla az şekerli kahve. Şimdi geliyor.
Unutmamışsın.
Unutur muyum ben, unutur muyum? Ah, ah be Zeynep'im. Bir şey fark ettin mi? Evin düzenini. Bilhassa mutfağın düzeni. Bak, çatalların yerini bile değiştirmedim. Çatallar sağda, solda kaşıklar. Gül bazen yerlerini değiştirecek olur. Oo, kızılca kıyamet kopar. Vay efendim niye değiştirdin? <laughs> Tabii. Şeker de ucuyla. Olur mu hiç? Sanki senin izin silinecekmiş gibi gelirdi. Belki ne bileyim içim el vermezdi. Yok olacakmışsın gibi tam anlamıyla. Gül'e sorarsan çatalın kaşığın yerini sorun eden kaknem kaynana.
Gül'e ne soracağım? Ben ne soracaksam sana sorarım.
Sor.
Mesela şu hemşire kız, Azize. Onun hakkında ne biliyorsun?
Ah ay Allah.
Aman dikkat et.
Bizim kahve içmemiz mümkün değil herhalde. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.